Merhaba dostlar. Tarihte bir hikayedir anlatılır. Adamın biri bir gün eşeğine buğdayı yükleyerek değirmene varır. Eşeğin sırtındaki buğday çuvalını indirir indirmez eşek kaçar kaybolur. Adam tabii eşeğin peşine düşerek aramaya koyulsa, cuma günü mübarek eşeği aramaya gitse cuma namazını kaçıracak. Tam böyle bu sıkışık anda adamın tarla komşusu çıka geldi. Dedi ki bugün sulama sırası senindir dedi. Hemen dedi git nöbetini kullan, toprağına su ver. Sırayı kaçırırsan bir daha nöbet sana gelinceye kadar tarlanı sulayamazsın dedi. <laughs> La ilahe illallah. Adam cuma namazını kaçırmamak için kaybolmuş eşeğini aramaktan vazgeçmişken bu defa da başına tarla sulama derdi çıkar. Dünyalık geçim bakımından tabi işlerin her ikisi de birbirinden önemli. Eşeğin peşine düşmezse hayvancağız tamamen kaybolabilir. Ya da canavarların birine yem olur. E köyde bir köylü eşeksiz geçinemez. Ve her şeyi o köylünün eşek. Öteye beriye yükünü kim taşıyacak? Neyin sırtına binip de yola gidecek? E tarla dersen zamanında düzgün aralıklarla sulanmadığı takdirde o yıl ekinler ya noksan olur ya hiç olmaz. Değil mi? E bu da bir köylü için bütün ev halkının o yıl aç kalması anlamına gelir yani. Ekeceksin, bikeceksin, biçeceksin, satacaksın ki hasat edeceksin, satacaksın. Para elde edesin, öteberi alasın yani. E ayrıca buğday çuvalları değirmende kaldı. Adamın sırasını bekleyip ekinini öğütse onu eve götürmesi lazım ki karı öğlenleyin karısı ekmek pişirebilsin. Adam böyle bir darlıkta ya işlerin hangisine koşayım, nasıl edeyim derken cuma namazının vakti de gelip çattı mı? Adamın hemen aklına varlıkların biricik sahibi Allah'ın kesin emri gelir. وَاِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا اِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ İlâ ahiril ayet. Cuma günü ezan okunduğu zaman dünyalık işlerinizi bırakarak Allah'a ibadet etmeye koşun.
Cuma'dan çıktıktan sonra işlerinize dağılarak helal yollardan geçiminizin peşine düşün. Adam şöyle düşündü. Az sonra Yüce Allah'ın kesin emri beni ibadet yerine çağıracak. Ezan okunacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. E şu an kafamı yoran dünyalık nimetlerle birlikte daha nice nimeti bana veren Allah değil mi Celle Celaluhu? Üstün ve ortaksız bir gücün sahibi olarak o verdiği nimetleri istediği anda geri alıp kulu çaresizlik içinde çırılçıplak bırakacağı gibi elden kaçar gibi olan nimetleri tekrar kulunun eline ve emrine veremez mi? O halde dedi tamam. Akıl kanaat geldi, tamam dedi. Her ne olursa olsun ben cuma namazına gidiyorum dedi adam. Bu kesin kararından sonra dediğim gibi bütün o sıkışık işleri hepsini yüzüstü bıraktı değerli kardeşler. Doğruca camiye. Dünyalık işlerini o kafa yoran düşüncelerinden sıyrıldı. Camiye giriverdi, mabede. Tabi imam e, okuduğu hutbeyi bu köylü can kulağıyla dinliyor. Bir yandan da hafta içinde yaptığı günahları bir bir aklından geçiriyor. Bir daha önceki cuma namazından çıkarken artık günah işlemeyeceğine gönülden söz verdiği halde sözünü tutamayarak yaptığı dine aykırı hareketlerden ötürü yüreğinde derin bir pişmanlık duyar. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'tan her adımını onun emrine uygun şekilde atamadığı için samimi bir utanç duyar. Pişmanlık ve utancının manevi gözyaşlarıyla gönlünü karartan günah pasları silinir. Kalbinin bir hafta önceki o tatlı rahatlığa, Allah'ın huzurunda teslim olmuşluğa tekrar büründüğünü hisseder ve sevinir. Ama bu sevincin yanında ya ibadetlerimi Allah kabul etmezse, ya farkında olmadan ağır bir şekilde Allah'ı gücendirecek bir günah işliyorsa, Allah'ın o yaygın esirgeyiciliğini, rahmetini kendimden ya uzaklaştırıyorsam diye içinde böyle korku, endişe kıpırdadığını duyar.
Sonra aklına gelir ki iyi bir mümin zaten her an Allah'ın rahmetine güvenecek, hem de onun korkusunu hiçbir an gönlünden çıkarmayacak. Bu iki duyguyu aynı anda taşıyarak kendisini yolun doğrusu üzerinde tutacaktır. O halde bu korkulu ve aynı zamanda ümitli hali temiz bir müminin özlenen halidir. Sağlam bir mümine yakışır duygu ve düşünceler taşıdığına ayrıca sevinir. Allah'ın evinde ona bağlılıkların en samimisini sunarak cuma namazını kıldıktan sonra arınmış bir gönülle ibadet evinden çıktıktan sonra adam böyle eve doğru ufak ufak <laughs> yol alır. Anam eve gelince bir de ne görsün? Namazdan önce kafasını yoran, neredeyse cumayı kaçırmasına sebep olacak olan bütün işler adeta nasıl biliyor musun? Böyle kendiliğinden oluvermiş. Eşek eve dönmüş. Buğday öğütülmüş. Tarla sulanmış. Yemek pişmiş. Hacı anne tazecik ekmek yapmış. Sofrayı kurmuş. Kocasının camiden dönmesini bekliyor. Karısına dedi ki ya hatun bu işler nasıl yoluna girdi dedi. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Olanları anlatır, böyle böyle oldu der. Ben namaza gittim, nasıl oldu bu işler der. Kadın der ki adamın birisi değirmene gitmişti. Kendisinin sanarak bizim buğdayları öğütmüş. Çuvalları evine götürünce yanlışlık yaptığını anlamış, bize göndermiş. Eşek az önce kendiliğinden döndü geldi. Komşunun tarlasını doldurup taşan su bizim tarlaya da akarak toprağımızı sulamış. İşte işler gördüğün gibi yoluna girmiş dedi. Adam bir yandan Allah'a karşı mümin e, samimiyetiyle beraber ondan sonra kulluk borcunu yerine getirip gönül rahatlığına kavuştuğundan ötürü. Öte yandan namaz öncesi canını sıkan işlerin zincirleme böyle kendiliğinden yoluna girdiğinden dolayı katmerli bir sevinç duyar. Kullarının her işini kolayca yoluna koyan o yüce Allah'a şükürler ederek karısı ve çoluk çocuğuyla birlikte sofraya oturur. Allah Celle Celaluhu bizlerin de dua ve niyazlarını, işimizi, gücümüzü inşallah hayırlısıyla mamur eylesin hem dünyamızı hem ukbamızı. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.